Bize bir dünya anlatılıyor. Diyorlar ki dünya ısınıyor, buzullar eriyor.
Evet. Bu kriz gerçekten sade vatandaşın alışkanlıklarından kaynaklanan bir mesele mi?
Yeşil örtüyle gözlerimizi bağladınız. İklimi mi kurtarıyorsunuz, zihinlerimizi mi şekillendiriyorsunuz?
Bunlar aslında yeni bir ekonomik sistemin altyapısını oluşturmak için kullanılıyor.
O masmavi gökyüzümüzü kapkara dumanlarla boyayanlar gözlerini masum halka çevirmiş.
Bize dayatılan sanki böyle bir korku pompalanması gibi bir şey.
Trump boşuna milyarlarca maliyetten bahsetmiyor. Trump bunlardan bahsediyor.
Evet.
Laboratuvar ortamlarında böcek proteinleriyle et oluşturmak ve onu bana dayatmak ne demek? Biz elbette ki yeşil bir gelecek istiyoruz ama bu uğurda aklımızı teslim etmeye niyetimiz yok.
Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Gündemi ayetler eşliğinde okuduğumuz Ev Dersleri programımızın yirmi ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Evimize de hoş geldiniz, programımıza da hoş geldiniz.
Bugün konumuz iklim yasası. İklim krizi hayatımızın tam ortasında ama bazı kesim hiç konuşmuyor. Bazı kesim de böyle kısık sesle konuşup bu konuyu ele almaya çalışıyor. Biz de bugün bu konuyu kendi perspektifimizden daha netleştirerek inşallah izleyicilerimizin ve dinleyicilerimizin ilgisine sunacağız.
İnşallah Rabbimiz dilimizdeki bağı çözsün. Ne demek istediğimiz çok güzel bir şekilde anlaşılsın. Havacımın da söylediği gibi hayatımızın gerçekten tam ortasında bir konu şu anda. Mecliste görüşülecek bazı konular var. O yüzden Havacımın yine söylediği gibi herkesten çok fazla ses çıkmıyor bu konuyla ilgili. Oysa ki geleceğimizle alakalı çok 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 önemli konular konuşacağız.
Hı hı. Hem bilinçlenelim hem de buna vesile olalım inşallah. Hı hı.
İnşallah, inşallah
Çok güzel bir ayetimiz var. O ayetimizle dersimize başlayalım. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
diyor.
Diyor Rabbimiz.
Evet, Zümer suresinin dokuzuncu ayetinde.
Evet.
Kur'an e, bu soruyu sadece bir bilgi farkını değil, bir bilinç farkına işaret ederek sorar. Bugün o bilinç farkının tam ortasındayız. Çünkü bize bir dünya anlatılıyor.
Hı hı. Evet.
Diyorlar ki dünya ısınıyor, buzullar eriyor. Artık daha az su tüketmeliyiz, daha az seyahat etmeliyiz, daha az yemeliyiz, daha az gezmeliyiz, daha az konuşmalıyız, daha az yaşamalıyız.
Evet, insanlar farklı farklı platformlardan bu tür söylemleri duyuyorlar ve gerçekten de etkileniyorlar. Çünkü bize dayatılan sanki böyle bir korku pompalanması gibi bir şey.
İnsanlar Korkutuluyor ve korku insanı susturur.
Hı hı.
Sorgulamayı durdurur. Ondan sonra da sadece evet diyen, her söylenilene itaat ettirilen bir toplum ortaya çıkar. Hemen hatırlayalım. Pandemi dönemi geçirdik yakın tarihte. Yine her yerde aynı söylemler tekrarlanıyordu. Ne denildi? İşte bu bir felaket, bu bir kriz, evde kal, maske tak, aşı yaptır, bir tane daha yaptır, bir tane daha yaptır, bir tane daha yaptır.
Hı hı. Evet.
Biraz soru soranlar susturuldu ve bilim düşmanı ilan edildi. Yani bilgi yerine korku, bilinç yerine de itaat pompalandı. Ve yine o dönemde alınan kararların çoğu senin için dediler.
Hı hı.
Okullar kapatıldı, sizin için. İş yerleri kapatıldı, sizin için.
Evet, evet.
Marketler kapandı, sizin için. Hayat durdu, hayat durdu.
Tırnak işaretinde insanlığın iyiliği için yapılanlar.
Evet, neden? Çünkü kriz vardı.
Hıh.
Şimdi soruyorum sevgili izleyicilerimize. Bugün o yaşadığımız dönemin gerek fizyolojik, gerek psikolojik, gerekse böyle toplumsal baskısını, sorunların üzerinde hissetmeyen kimse var mı?
Hı hı. Yok tabii ki. Yani gencecik insanlar ölüyor, ani kalp krizleri var, e, beyin, beyne pıhtı atıyor, beyin kanamaları yaşanıyor.
Beyine pıhtı, evet.
Yani evet, evet, evet.
Ne kadar çok ölüme alıştık değil mi?
Yani her geçen gün hem de yakın çevremizden duyar olduk bu ölümleri.
Evet.
Tabii elbette bilmediğimiz konuda biz yargı dağıtamayız ama hani aklımız var, bilincimiz var, sorgulamak, sormak zorundayız.
Sorgulayabiliriz, değil mi?
Evet.
Bunu sorgu. Çünkü yani biz hiç doğru düzgün ölüm görmüyorduk ki çevremizde.
Evet, evet, evet.
Ama şimdi pıtır pıtır pıtır.
Patır patır patır. Gencecik insanlar bir de.
Evet, yani bunu bir şekilde biz sorgulamak zorundayız.
Evet.
Ve belki de sormak uyanışın ilk adımı oluyor. Hani hidayet için de gerekiyordu ya, ilk önce bir sorgulama yapmak gerekiyor.
Hı hı. Sorgulamak. Evet.
İşte aynı mantıkla baktığımızda şöyle biraz uzaktan tabloya ve aynı mantıkla baktığımızda pandemi dönemi şartları ile, yani orada oluşturulan algı ile iklim yasası meselesi arasında benzerlikler görüyoruz.
Hı hı. Tamam, evet, insanlık olarak ürettiğimiz karbondioksit ve metan gazı çok önemli ama bu kriz gerçekten sade vatandaşın alışkanlıklarından kaynaklanan bir mesele mi?
Yoksa büyük şirketler ve devletler kendi yaptıkları görünmesin diye projektörleri halkın üzerine mi yönlendirdi? Ve biz soruyoruz. Yeşil örtüyle gözlerimizi bağladınız. İklimi mi kurtarıyorsunuz, zihinlerimizi mi şekillendiriyorsunuz?
İklim yasası ne kadar yeşil?
Ve bu düzenlemelerle şimdilik nelerin üzeri örtülüyor?
Bugün bizlere iklim değişikliği adıyla sunulan yaygaranın arka planına birlikte bakalım istiyoruz. Çünkü biz gündemi ayetlerle okuyoruz. Evet, karada ve denizde bozulmalar sizin elinizle oldu diyor Rabbimiz ama ayetin devamında ne diyor?
Hı hı.
Belki dönerler diye yaptıklarının bir kısmını onlara tattırırız diyor. Rabbimiz bizi felaketlerle korkutmadı. Uyardı ve düşünmeye sevk etti. Hiçbir şey için son değil. Yani mesele sadece doğa meselesi değil. Mesele bize dayatılan yeni hayat biçimi. Mesele hangi hayatı normal, hangi sesi tehlikeli, hangi insanı sorumlu ilan ettikleri bir sistem.
Bu sistemin sunduğu anlatı hep aynı.
Aynı, evet.
Plastik kullanma, işte karbon ayak izini azalt, yenilenebilir enerjiye geç ve eğer bütün bunları biz yaparsak iklim değişikliğini durdurabileceğimizi iddia ediyorlar.
Ve biz zannediyoruz ki bu sözler çevre bilimcilere ait ya da aktivistlere ait. Ama maalesef değil. Korku diliyle tekrarlanan bu sözler bizim büyük resmi görmemizi engelliyor.
Hı hı. Tamam, e, bütün bunlar zaten olması gereken davranışlar ama bunun sonunda bizi neye itaat etmek için zorlayacaklar?
Olması gerekenler, tabii. Evet.
Önemli olan mesele bu aslında.
Evet. Joe Biden Amerika Başkanı olarak göreve geldiği ilk gün, bakın ilk gün diyorum, Paris Anlaşması'na yeniden taraf olduğunu bildirdi. Trump ne yaptı? O da Amerika Başkanı olduğu ilk gün, ilk gün Paris Anlaşması'nı kesinlikle kabul etmeyeceğini ve çekildiğini bildirdi. Eğer bu sadece çevre anlaşması olsaydı, düşünelim, tamam mı?
Hı hı.
Biri geldiği gün girer, diğeri geldiği gün çıkar mıydı? Bu kadar önemli olan şey neydi?
Trump diyor ki bu anlaşma Amerika ekonomisine zarar verir.
Evet, doğru söylüyor.
Mili- evet, milyonlarca iş kaybı ve trilyonlarca dolar maliyet getirir diyor.
Maliyet getirir. E, Trump için Paris Sözleşmesi küresel kontrol mekanizmasının bir aracıydı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin egemenliğini zedeliyordu.
Şimdi iklim yasası kapsamında içeriğini bilmediğimiz ama kulağa hoş gelen terimler var.
Tabii, yeşil yeşil. Tabii.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Öncelikle bu terimlere bir bakalım, anlamaya çalışalım.
Hı hı. Anlamaya çalışalım.
İklim yasası nedir?
İnşallah bilinçlenelim. Çok önemli bir konu. Ne olur bu programı izleyin.
Evet.
Lütfen izleyin. Sıkılmayın, izleyin. İklim yasası ülkelerin karbon salımını azaltmak, yenilenebilir enerjiye geçmek, ve çevreyi korumak adına e, alınmış yasal düzenlemelerdir.
Nasıl bir sorun tespit edilmiş de böyle bir konu gündeme gelmiş?
Gündeme geldi değil mi? Ne oldu da gündeme geldi?
Hı hı. Ne oldu yani?
Şimdi hepimizin bildiği gibi atmosfer dünyayı saran ve yaşamı mümkün kılan gaz tabakasıdır. Elhamdülillah Rabbimiz öyle uygun görmüş, mükemmel bir şekil vermiş.
Hı hı.
İşte bu atmosfer tabakası sayesinde güneşten gelen zararlı ışınlar süzülür. Dünya ne çok ısınır ne çok soğur.
Hı hı.
Su buharı, oksijen, karbondioksit gibi gazlar da dengede kalır.
Tamam, peki sorun ne?
Evet, şimdi sorun ne?
Hı hı.
Bilim insanları diyorlar ki, insan faaliyetleri sonucunda dünyadan atmosfere fazla miktarda karbondioksit, metan gibi sera gazları salınıyor diyor. Bu gazlar tabii atmosferde kalarak ısıyı orada hapsediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor?
E sonuç olarak da dünyanın ortalama sıcaklığı yükseliyor, buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor.
Evet.
Dolayısıyla iklim dengesi bozuluyor.
Ve buna da küresel ısınma deniliyor.
Hı hı.
Atmosferde bir bozulma da olabilir. Çünkü zaten Rabbimiz bize ne dedi? Karada ve denizde bozulma insanların elleriyle yaptıkları yüzünden ortaya çıktı dedi. Dedi de bu eller kimin elleri? Benim elim mi bozdu dengeyi? Senin elin mi bozdu? Kimin eli bozdu bu dengeyi? Yoksa dünyayı karbona döndüren dev şirketlerin elleriyle mi oldu bu? Kimin eliyle oldu?
<chuckles> Cevap veriyorum.
Evet.
Benim elim, senin elin, bir de sarı kızdan çıkan metan gazının.
<laughs> Ah zavallı sarı kız, ah zavallı sarı kız sorma.
Evet.
Dünya yanıyor, biz son nesliz, doğaya dönmeliyiz, öldük, bittik, mahvolduk. Bu söylemler felaket tellallarının ortak dilleri ve senin demin de dediğin gibi sosyal medyada, medyada ve bütün o tarz platformlarda hep ortak dil kullanılıyor.
Evet.
Korkunç görüntüler eşliğinde fonda böyle çok korkutucu, baskın bir müzik ve işte çekilmiş bir film, hop gelsin Nobel Barış Ödülleri. Ben de şimdi şunu soruyorum. Dünyayı yüzyıllardır yakıp kavuran, çocukları halen günümüzde kimyasal silahlarla yakan, kendinden başka kimseyi insan yerine koymayanlar gerçekten hem Türk milliyetimle hem de Müslüman kimliğimle beni ve benim neslimin geleceğini düşünüyor olabilir mi?
Evet. E, düşünmediklerini aylardır yaptığımız programlarda anlatıyoruz zaten. Hı hı.
Anlatıyoruz, anlatıyoruz, evet. E şimdi ne değişti? Ya soruyorum yani gerçekten ne değişti? Mesela aynı, sadece konu başlığı değişti. Kimler bu işten nemalanacak?
Benim cebim boşalıyorken kimlerin cepleri dolacak? Ya sadece pandemide tek bir doz aşıyla yüz elli yedi milyar dolar bir bütçe öngörüldü Havva. Ve bunun daha devam aşıları yok yani.
Hmm.
Yani tekrar dozları bu rakamın içerisinde yok ki.
Tekrar dozları yok. Evet.
Bu şu an benim söylediğim bu konunun küçücük minnacık bir ekonomik parçası.
Hı hı.
Ben biraz yüksek sesle konuşuyorum Havva.
E tabii.
Sen beni ikaz et çünkü gerçekten o kadar çok doluyum ki.
Yok yok. Ama konu çok çok önemli bir konu.
Ah Havva, ah, ah.
Peki yine biz bilmeyen takipçilerimiz için tanımlardan devam edelim.
Tamam.
Karbon ayak izi dedik. Nedir karbon ayak izi?
Evet, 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 evet. Karbon ayak izi bir kişinin, bir kurumun ya da bir ürünün ya da bir ülkenin doğrudan ya da dolaylı olarak atmosfere saldığı e, karbondioksit ve sera gazlarının toplamıdır. Ölçü birimi de genellikle ton cinsidir. Listenin başında kişisel olarak baktığımızda Katar, Birleşik Arap Emirlikleri var. Kişi başı yirmi beş ile otuz sekiz ton arası değişiyor bu rakam. Amerikalı için yılda on beş nokta üç ton.
Hı hı. Türkiye'ye bakalım, ülkemize. Listenin yetmiş üçüncü sırasında beş nokta bir ton kişi başı olarak görünüyor. En altta da işte bazı Afrika ülkeleri var.
Üretim yok.
Gelişmekte olan, hani üretimi olmayan çok fazla ülkeler var.
Evet. Evet, üretim yok, tüketim faaliyeti yok.
Evet.
Elbette ki, tabii ki biz bunu zaten asla inkar etmiyoruz. Tabii ki de kişisel olarak karbon ayak izimiz ne kadar azsa elhamdülillah biz o kadar faydalı insanlarız.
Hı hı.
Ama iki bin beş yılında sizin karbon ayak iziniz ne kadar diye reklam kampanyaları başlatan ve toplumsal bir algı inşa eden yeşil logolu petrol şirketinin yıllık karbon ayak izinin üç yüz kırk yedi milyon ton olduğunu biliyor muydunuz? Kırmızı logolu petrol şirketinin iki bin yirmi dört verilerine göre karbon ayak izi yaklaşık olarak bir nokta yüz altmış milyar ton. O Allah'ın verdiği o muhteşem, o masmavi gökyüzümüzü kapkara dumanlarla boyayanlar gözlerini masum halka çevirmiş, halkı günah keçisi ilan etmiş. Kurnazlıkla konulara alet olan üniversite hocaları da Korku pompalamaya masum halk üzerinden devam ediyorlar.
Hı hı. Bakı Evet, bakıyorum yorumlara.
Okudun yorumları değil mi?
Hocam muhteşemsiniz, işte bizi bilgilendirdiniz, bizi bilinçlendirdiniz. Ya bir Allah'ın kulu da çıkıp buna ben mi sebep oluyorum diye sormuyor.
Sormuyor.
Evet.
Halk çok anormal derecede maşallah bilinçli. Şimdi senin soruna tekrar dönecek olursak dedin ki karbon ayak izi. Ben söylüyorum açık adıyla bireysel hayatın kontrolü operasyonunun adıdır karbon ayak izi. Ne kadar tükettin? Ne kadar seyahat ettin? Nereye gittin? Ne kadar harcadın? Ne aldın? Ne yedin? Ve bunlar dijital kimlik, karbon puanı, hatta alışveriş kotası gibi sistemlerle puanlanabilir. Bu da davranış mekanizması oluşturur iklim gerekçesiyle. Araba kullanırsan benzin yakarsın, karbon salınır. Uçakla seyahat edersin, jet yakıtı salım yapar. E bir dur bakalım, kredin yetecek mi senin uçağa binmeye?
Hımm. Hı hı.
Et yersin ki hayvancılık metan gazı listelerinin ikinci sırasında. Allah'ın yiyin için sizin emrinize amade kıldım dedi.
Evet, evet, evet.
Elbette ki bak sınırlı yiyebiliriz. Yani eti çok seven haftada iki kere yesin. Bu zaten olması gereken. Ama laboratuvar ortamlarında böcek proteinleriyle et oluşturmak ve onu bana dayatmak ne demek?
Bahçeme bitki ekebilecek miyim diye bile sorulacak yani. Bu bile sorulacak.
Evet, evet maalesef maalesef o da e, sorulacak.
Evet. Şimdi az önce saydıklarından aklıma şey geldi. Sanki dünyayı böyle kocaman bir sahne ve bizler kuklalar gibi. Hani böyle birisinin ellerinden o kuklaları hareket ettiriyormuşsun gibi.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Bizi götürdükleri yer küçük bir modelini pandemide gördük.
Bizi o hale getirecekler.
Şimdi daha büyük, daha etkilisi geliyor.
Evet, evet.
O alıştırmaydı.
Hımm.
Fragmandı. Dediğin gibi eğer bahçene bir şey ekmek istiyorsan domates, karbon sertifikası almak zorunda kalacaksın. Tabii ki de.
Hımm. Hı hı. E, o zaman şimdi yeni bir tanım daha çıktı.
Tabii ki de.
Karbon sertifikası nedir?
Karbon sertifikası üretim, tüketim, işte e, ne bileyim ulaşım gibi faaliyetlerin doğaya ne kadar zarar verdiğini gösteren belgedir. Şimdi tarım yapacak mısın? Sertifika gerekir. Üretim yapacak mısın? Rapor sunman gerekir. Enerji mi tükettin? Vergi ödemen gerekir. Yani ileride mübalağa değil sevgili takipçilerimiz, sevgili dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz. İleride bahçesine domates ektiği tespit edilen şüpheli şahıs yakalandı gibi haberleri görmemiz, duymamız maalesef mümkün olacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Peki karbon sertifikasını kim verecek? Bu da önemli bir konu.
Hı, hı. Çok güzel bir soru.
Hı hı.
Şimdi gözümüzü biraz daha açalım.
Sertifikaları devletler vermeyecekler. Devletler sadece aracı olacak. Asıl yetki küresel düzeyde kurulmuş, çoğu halk tarafından seçilmemiş ve hesap verilebilirliği sınırlı olan şu kurumlar verecek. Hatta ben söylerken de sevgili takipçilerimiz, izleyicilerimiz de ekranda görsünler. Birleşmiş Milletler, Paris Anlaşması'nın yürütücü mekanizması. Ülkelerin karbon raporlarını denetler, karbon piyasası kurallarını belirler. Avrupa Birliği, Yeşil Mutabakat kapsamında karbon etiketleme, dijital ürün pasaportu, karbon vergisi gibi uygulamaların mimarı. Sadece çevresel değil, aynı zamanda ticari, teknolojik ve siyasi bir hamledir. Vurgusu kirleten öder. Bu da demek oluyor ki vergiler yolda. Dünya Bankası, I M F, gelişmekte olan ülkelere iklim kredisi verir ve karşılığında sertifikasyon sistemleri kurmalarını ister. Finansal yönlendirme ve baskı. Karbon yoğun bir ekonomik yapınız varsa faizleriniz artabilir. Özel denetim şirketleri ve karbon piyasaları. Tıpkı finansal denetim yapan şirketler gibi artık karbonu denetleyen ve sertifika veren özel şirketler devreye giriyor. Bunlar gelecekte karbon kredi puanı gibi sistemleri yönetebilir. Dijital platformlar. Amazon, Apple, Google gibi şirketler artık karbon hesaplama araçları sunuyor. Yakında karbon profiliniz dijital kimliğimizin bir parçası olabilir. Ve biz ev dersleri olarak soruyoruz. Kur'an'da defalarca yeryüzünü gezip dolaşın ifadesiyle insan merkezli, özgür ve fıtrata uygun bir çerçeve çizerken yaratan Bakara suresi yirmi ikinci ayette yeryüzünü size bir döşek yaptım diyerek Allah'ın insanların istifadesini sunduğu, serbest ve açık yarattığı yeryüzünün artık insanlara izinle, sertifikayla, kontrolle sunulmaya başlamasının altında hangi siyasi ve politik amaçlar olabilir? Yani iklim meselesi sadece bir çevre meselesi değil. Ulus devletlerin karar mekanizmasını aşan, onları belli hedeflere zorlayan bir küresel sistemin parçası mı? Bir soralım dostlar, bir düşünelim. Karbon salımı arttı. Düşürmek zorundasın.
Okulları kapat. Elektrik sınırlandı.
E o zaman üretimi durdur, iş yerini kapat.
Kapat. Trump boşuna milyarlarca maliyetten bahsetmiyor. Trump bunlardan bahsediyor.
Evet.
Paris Anlaşması'na uymazsan ekonomik yaptırımlar başlayacak. Uymak zorundasın. Yapacak hiçbir şeyin yok.
İklim krizinin dili yeşil ekonomi, temiz enerji, karbon ticareti gibi kavramlarla dolu.
Yeşil ekonomi. Hı hı. Dolu, evet.
Bunlar aslında yeni bir ekonomik sistemin altyapısını oluşturmak için kullanılıyor gibi.
Çok sevdiğim bir gazeteci var benim. Bu sözleri duyduğun zaman diyor, derhal o ortamdan kaç diyor.
Hı hı. <chuckles>
Şimdi eski sistemde petrol, kömür, sanayi. Yeni sistem dijital para, karbon kredisi, yeşil yatırımlar. İklim anlatısıyla birlikte yeni sorumluluk dili geliştirildi. Doğa için sus, etik olan az tüketendir. Aile, üretim, tüketim, tarım, çiftçilik, şehircilik, ulaşım, giyim, her şey yeniden tanımlanacak. Bu küresel bir kültürel değişim projesidir gibi geliyor bize. Çevre adıyla, gelecek bahanesiyle yeni bir dünya düzeninin temelleri atılıyor
Hı hı. Bir şey daha eklemek istiyorum ben. Sanki insanlığın faydasınaymış gibi.
gibi.
Hı hı.
Tabii, tabii.
Evet.
Ülkemizde konuyu gündeme getirenlerin sayısı çok az.
Evet.
Mecliste Sayın Mehmet Aşıla sesini duyurmaya çalışıyor her fırsatta ve diyor ki Türkiye diğer birçok ülke gibi Paris Anlaşması'ndan çıkmalıdır diyor. Biz elbette ki yeşil bir gelecek istiyoruz ama bu uğurda aklımızı teslim etmeye niyetimiz yok. Konuyu lütfen siz de araştırın. Biz size genel bir çerçeve, zihinlerinize bir soru işareti bıraktık.
Hı hı. Evet.
Ve Rabbimiz bize şahit oldu, siz de şahit oldunuz. Biz bu konuyla alakalı sosyal sorumluluk olarak üzerimizdeki yükü şu andan itibaren atıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Rabbim kötülere fırsat vermesin. Rabbim düzeni ifsad eden, bozan ve bozmaya uğraşanları kahru perişan etsin. Sürekli bu duayı ediyorum. Amin diyorum.
Amin, amin canım. Ben de eklemek istiyorum. Soralım, soruşturalım, araştıralım. Az önce de söylediğim gibi kukla olmayalım.
Olmayalım.
Gerçekten, e, neslimizi, kendimizi önce, sonra neslimizi inşallah koruyalım.
Olmayalım. Türkiye Türk'ten başka yoktur dost millet diyor ya.
Yok. Evet, evet, evet.
Yani hakikaten Türk kimliğimizde ve de Müslüman kimliğimizde bize dost yok.
Hı hı.
Yok.
Hı hı.
Yani artık hani bir şeylere bakıp bakıp eğlenme, kahkaha atma o moddan biraz çıkmamız gerekiyor. Yoksa evimize yine hapsedecekler bizi. O zaman bol bol seyrederiz onları.
<laughs> Allah korusun diyelim.
Amin. Amin.
Çok güzeldi yine dersimiz. Ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Senin de ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Dediğim gibi hani bunu böyle öncelik vermek istedik. Acil olarak bu haftaya yetiştirmek istedik.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta uzman klinik psikolog, aynı zamanda aile danışmanı Sayın Uğur Dalan'ı konuk etmiştik. Fundacığım ağırlamıştı.
Bağımlılık hakkında konuşacağız.
Heh, evet, bağımlılık hakkında.
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah siz de faydalanın, çocuklarınıza da inşallah izlettirin. Çünkü çok önemli konular. Çağın hastalığı aslında bağımlılık ama her türlü bağımlılık.
Evet, genel bir çatı aslında oluşturduk.
Altını, evet, evet, altını inşallah derste, programda doldurmuş olacağız.
İnşallah.
Bu haftalıkta bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
E, katkılarınız ve yorumlarınız bizim için önemli. Allah'a emanet olun. Hanelerinize selam olsun. Hoşça kalın.